Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında lezzetli mi lezzetli bir mercimek köftesi tarifi vereceğim. Şimdi gelin birlikte yapalım. Bir buçuk su bardağı mercimek kullandım. Bu ölçü benim senelerdir yaptığım, böyle kalabalık bir misafire de gayet iyi yeten güzel bir ölçüdür, tavsiye ederim. İyice yıkadıktan sonra mercimeği tencereye koyuyoruz. Bir buçuk su bardağı için ben beş su bardağı su koydum. Mercimeğin suyu çekme kapasitesine göre değişir. İsterseniz önce dört su bardağı koyun. Şöyle bir pişirin. Baktınız ki biraz daha istiyor, diri kaldı. Ondan sonra bir su bardağı daha koyarsınız. Mercimekler iyice pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Hafif de suyu var çünkü bir su bardağı ince köftelik bulgur ekliyoruz ona. Bulgur o suyu çekecek ve tam kıvamında güzel bir mercimek köftesi olacak. Mercimekle bulguru gördüğünüz gibi iyice karıştırıyorum ve şimdi kapağını kapatıp bulgurun suyu çekmesini ve kıvam almasını bekleyeceğiz. Güzelce karıştırın ve kapağını kapatın. Şimdi gelelim mercimek köftesinin sosuna. Zeytinyağını tavaya aldım. Büyükçe bir çay bardağının yarısından biraz fazla. Çünkü ölçüye göre ayarlıyoruz. Çok yağlı da olmasın, yağsız da olmasın. Zeytinyağının üzerine bir tane irice soğanı minik minik doğradım ve arada karıştırarak şöyle biraz kavuruyorum. Soğanlar biraz ölecek, ee, böyle dibine doğru çökecekler. Rengi de hafif değişecek. O zaman tam güzel, e, kıvamında kavurmuş olacağız. Dolu dolu bir yemek kaşığı acı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası koydum. Şimdi soğan ve yağ karışımıyla onları güzelce kavurmaya başladım. Bu esnada altını kısın ocağın, yanmasın salçanız. Salçanın şöyle kokusu çıkıp yarım dakika, bir dakika kadar pişirmeniz yeterlidir. Şimdi açıyorum tenceremin kapağını. Bulgur mercimekle birlikte yumuşamış, suyunu çekmiş ve güzelce şişmiş, istediğimiz kıvama geldi. Biraz önce yaptığımız salçalı karışımı içine koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi yine tencerenin kapağını kapatacağım ve yeşilliklerini doğramaya başlayacağım. yedi sekiz dal büyükçe böyle taze soğanım var. Onları ince ince doğrayalım öncelikle. Mümkün oldukça ince doğrayın. Mercimek köftesinde maydanoz ve taze soğan böyle çok iri iri olunca bence güzel durmuyor. Mümkün oldukça küçücük doğrayın ve karışıma ilave edin.
Bolca yeşillikli yaptım. Harca ilave ediyorum. Mercimek köftesinin lezzeti de salçasından, limonundan ve bu yeşilliklerinden geliyor biliyorsunuz. Şimdi artık tuz, baharat ve diğer malzemeleri koyabiliriz. iki tatlı kaşığı silme tuz koydum. bir çay kaşığı tepeleme kimyon, iki çay kaşığı pul biber koyuyorum. Acı severseniz biraz daha ekleyin. Ve bir çay kaşığı da toz biber koydum. Kırmızı toz biber. Şimdi güzelce onları da karıştırıyorum. İyice harmanlansınlar. Ne kaldı şimdi? Temel malzeme olarak limonumuz kaldı. Bir tane büyük boy limonu sıktım. Köfteme ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar da aslında her zaman koymam, nar ekşisi koydum. O da bir lezzet verecektir. Varsa ilave edebilirsiniz. Çok az da nane koyacağım. Malzeme de artık ılındı. Yoğrulacak duruma geldi ve köftemi yoğurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamda hepsini güzelce birbiriyle halleştirip yoğurdum. Köfte köfte yapacak hale geldi. Şimdi final. Kıvırcıklarımın üzerine çok kolay şekilde şekil vererek köftelerimi dizeceğim. Tabii ki iki elinizle de kolaylıkla şekil verebilirsiniz. Gerçekten tam kıvamında çok lezzetli bir köfte oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma da abone olursanız lütfen yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretlemeyi unutmayın. O zaman paylaştığım bütün tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bir sekiz on gündür hemen her gün misafirim vardı ve ben gücüm yettiğince yaptıklarımın çoğunu sizler için çektim ve paylaşacağım inşallah. O yüzden bildirim zilini açın ve o güzel tariflerden haberdar olun derim. Beni Instagram'da da huzurlu alt tire mutfak olarak takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.